Merhaba kızım.
Hayırdır?
Hasan evi satmış da herhalde sizinle birlikte kalacağım için iki eve birden ihtiyaç olmadığını düşünmüş.
Vallahi öyle bir şey olacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü biz de taşınıyoruz buradan.
Taşınıyor musunuz?
Evet, Samsun'a. Hasan orada iyi bir iş buldu.
Ne? Hasan buradan gidiyor mu yani? Bana niye söylemedi bunu?
Vallahi orasını bilemem.
Ama kızım Hasan benim evi satmış.
Sizin evinizi mi? Hasan'ın diye biliyorum ben. Para lazım oldu, evi sattık.
Peki ben ne yapacağım şimdi?
Ne bileyim, kızlarınızla falan gidersiniz artık. Hayır yani onu da ben mi düşüneceğim? Arayın kızlarınızı, alsınlar sizi yanlarına.
Sen yaptın. Oğlumun aklını sen çeldin. Hasan yapmaz böyle bir şey. O beni sever sayar.
Benim ne kabahatim var ya?
Hasan nerede? Konuşayım onunla. Göreyim onu.
Sizi görmek istemiyordur belki de efendim. Zorlamayın isterseniz.
Yazıklar olsun.
Öf.
Tek çocuğun Hasan mı senin? Diğerleri üvey mi?
Be kadın hala öğrenemedin şunu. Kızların ileride elin adamıyla evlenip gidecek. Erkek evlat öyle mi? Elden ayaktan düşünce bize o bakacak.
Dünyanın bin bir türlü hali var bey. Oğlum var deme el koynuna girmeyince. Kız evlat gene başkadır. Onlara haksızlık etme.
İşime karışma benim Şükriye. Evladın erkeği en hayırlısıdır. Benim oğlum ne anasının ne babasının sözünden çıkmaz. Merak etme sen.
Ne sen, ne Zeynep, ne de Sevim. Üçünüz de Hasan'ımın tırnağı olamazsınız, anladınız mı? Oğlum o benim, geleceğim. Sizin amacınız başka. Başından beri onu hep kıskandınız. Allah size muhtaç etmesin beni. Hasan'ım bana yeter. Aslan oğlum benim. Yıkılın karşımdan. Yürüyün, kalkın. Allah'ım ben ne yapmışım? Affet Allah'ım, affet. Ne yapacağım ben şimdi?